Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Pardon, yemek yemem gerekiyor. Arılar sizce ne yapar, ne yer, ne içerler? Hazırsanız gelsin oyunumuz.
Yemyeşil ağaçların ve masmavi göklerin arasında güzel bir arı kovanı. Gördüğünüz gibi dalda asılı. Ve oyunumuza başlıyoruz. Aa, uçmaya başladık, görüyor musunuz? Eyvah, karşıda bir tane ne o? Sosis adam dans ediyor. Hii, onu soktuk. İnanmıyorum. Adam bayıldı mı yoksa? Ve işte gene kovandan çıktık. Eyvah, karşımızda hii, ikisini de soktuk. Adamlar, hay Allah, biri kayakları çarptı, biri yerle yeksan oldu. Yani bu arada biraz fazla yaramaz çıktı, ne dersiniz? Hii, onları da inanmıyorum. İki kişiyi iğneledik, üçüncüyü de iğneledik ve hepsi. İşte 3 iğneyle birlikte gidiyoruz. Yani mega ultra eşek arısıyız arkadaşlar. Ay yazık, bir tane kadıncağızı da sokuverdik. Onu da bayılttık. Anlaşılan biz çok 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 yaramaz bir arı olduk arkadaşlar. Ve tekrar arı kovanımızın başındayız. Basıyorum, korkarak basıyorum ve bastım. İşte 3 tane iğneyle birlikte yola çıktık arkadaşlar. Gidiyoruz. Karşımızda bir tane kırmızı araba. Acaba avımız kim olacak? Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ha, bu sefer arıyı biz kullanıyoruz. İki tanesini daha. Bu nasıl bir arı böyle? Bamladığını deviriyor yani. Şimdi de orada işiyle ilgilenen bir tane amca. Onu da sokuverdik ve yerle bir ettik. Kapıyı açtık, içeri girdik. İçeride de adamlar var. Milletin evine dalıyoruz şu anda. Hii! Sakin sakin televizyon izleyenlerin. Ve yine yollara çıktık. Yeşillik alan, aman pek güzel. Dans eden bir tane kız var. Vah vah yazık, az sonra başına gelecekleri hiç bilmiyor. Bam! Yolda yürüyen bir tane genç. Onu da bamladık. 8. level'la ve 3 tane iğnemizle gidiyoruz. Ah yazık. Şapkalı bir tane kadının peşine düştük, görüyor musun? Aa neyse, kadın bizden kurtuldu. Burada bir tane can kurtaran var. Ama gerçekten kendini kurtarmış yani. Polis amca kaç! Pardon abla, biz seni az önce yerle yeksan etmemiş miydik? Bakın ablayı bir o tarafa bir bu tarafa gidiyor. Ve maalesef ve askıda kovanımızda öylece bekliyoruz. Avlanmaya ne dersiniz? Voleybol oynuyorlar. Bir tane abi dans ederken güm. Ve ikincisi de orada işte. Onu da hedef seçtik kendimize.
Punkçı abiyi de gümledik. Ah yazık, kayalıklara bile çarptı. Ve şimdi 10. level'dayız. Acaba bu sefer kimlerin rahatını bozacağız? Başlıyoruz. Duman olup çıktık yollara. Punkçı abimiz dans ediyor. Ve şimdi işte güm. O ne? İskelet adam, iskeletor yürüyor yürüyor. Ve onu da gümlettik. İskelet amca geldiğinde geleceğine pişman oldu. Başka bir tane daha av arıyoruz. Acaba kime musallat olabiliriz? İşte burada birisi daha dans ediyor. Ve tabii ki onu da gümlettik. İşte yine duman olup yollara çıktık. İnanmıyorum, bu sefer arıcı. Arıcıyı nasıl sokacağız? Zaten adamın işi arı ve her yer arı kovanlarıyla dolu. Galiba burada pek bize iş çıkmayacak arkadaşlar. Ben gene de bir şansımı deneyeyim. Korunan kıyafetlerle birlikte bile adamı yere serdik. Vallahi bizden korkulur, ben size diyeyim. Bakalım bu seferki kurbanlarımız kimler? İşte yola çıktık. Her yer zaten kaktüslerle dolu. Çalışan bir tane adamı gümlettik. Bir. Bakalım başka etraflarda kimler var? Şu anda kayalıklardan başka hiçbir şey göremiyoruz. Kayalıkların üzerine dans eden bir tane abi. Ve onu da gümlettik. 2. Kurban arıyoruz. Neredesiniz? Buraya gelin çabuk. İğnem kaşınıyor, iğnem. Zannedersem 3. kurbanımızı da bulduk. Geliyoruz. Hazırlan. Ve 3. Ama biz de gerçekten çok yaramazız değil mi? Gördüğünüz gibi arı kovanın içine bakıyoruz şu anda. Evimiz oldu. Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Sehpamız, koltuğumuz, minderlerimiz, hatta avizelerimiz bile var. Şimdi de içine bir tane havuz aldık. Vallahi bu dünyada arı olmak varmış. Biriktirdiğimiz altın ballarla bu oyuna alışveriş yapıyoruz. Çiçeklerimiz oldu ve onun yanı sıra baldan bir tane ünitemiz oldu. Üst katta da bir tane oyun alanımız oldu. Yani evimiz gerçekten şahane gözükmüyor mu?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Ay pardon.